Başkanlığımızın organizasyonunda.
AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığı'nın Türkiye genelinde milletle bütünleşen belediyecilik anlayışıyla organize ettiği Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor programları Selçuklu'da peş peşe devam ediyor.
İstişarelerimizde AK Parti.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, üçüncüsü gerçekleştirilen programda Hacı Kaymak Mahallesi Hatice Hatun Külliyesi'nde vatandaşların sorularını cevapladı. Başkan Pekyatırmacı, Selçuklu'nun yaşam kalitesini artıran yatırımlar, yürütülen ve planlanan belediyecilik hizmetleriyle ilgili bilgiler verdi.
Biz hemşerilerimizle birlikte varız ve şehrimizin, ilçemizin standardını yükseltmek, insanlarımızın ihtiyaçlarını en hızlı şekilde karşılamak noktasında da bütün ekibimizle birlikte hem belediye çalışanlarımızla, idarecilerimizle, müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla birlikte de bu görevleri en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Pekyatırmacı, programa katılan tüm vatandaşların talep ve önerilerini tek tek dinleyerek istişarelerde bulundu.